Olmadı, sen gittin zaten. Ben, şu mudur yani, ben giderim ve e, dizi biter.
Da.
Mesele bu mudur?
Öyle olmuş bilmiyorum.
<laughs> Öyle olmuş ha.
<laughs> Bu saatte bambaşka bir şey oldu ama orada da Allah'tan artık annem dua ediyordu bitsin diye.
Pusat'ta da galiba öyle bir şey oldu değil mi? Onda ne oldu?
Çünkü günde işte aşağı yukarı on sekiz saat çalışıyordum ve yumruk sallamak da on sekiz saat gerçekten zor. Hani ben antrenman yapsam iki saat falan yapıyorum günde.
Hı hı, tabii.
Ee, maçlara çıktığım esnalarda da öyleydi ama on sekiz saat gerçekten ağır ama iki bileğim kırıktı. Artık çelik manşetler takıyordum, dövüşüyordum. Tekrar bileğim kırılıyordu çünkü ister istemez değiyor. Ve artık e, pıhtı olacak diye korkuyorduk yani.
Senin vücudunda e, normal bir yer var mı? Yani doğduğun gibi kalan, doğduğundan beri kalabilen.
Ee, iki kaburga hariç hepsi kırık mesela ama var
Ama öyle yani.
Ay.
birkaç <laughs> tane kırıklarımız maalesef. Evet, evet, evet.
Maalesef ya.
Yani kimseye tavsiye etmiyorum o sporları.
Bayağı evet ya hani zor bir çocukluk, aynı zamanda zor bir kariyer. Çünkü Cüneyt Arkın ustamız e,
Kolay mı?
Evet.
benden sonra bu işi, bu bayrağı devralacak tek adam Haluk'tur demiş. E, sen biliyorsun bunu.
Sağ olsun, evet, evet.
Bunu herhalde e, kendisi de bir aksiyon e, kökenli olduğu için de söylemiştir ama sen baya baya bir kaptırıyorsun kendini yani.
Tabii ki. Ya o da her yere işte kırılmış zaten.
Maalesef.
Yazık, neler neler yaptı ve inanılmaz bir performans. Yurt dışında olsaydı yani kaç tane Oscar alırdı bence o performansa.
Hakikaten.
Bambaşka bir yerde olacak.
Tabii tabii.
Gerçekten e, muazzam bir performans.
Ama birçok oyuncularımız için geçerli. İşte Susuz Yazı ben de işte çok severek izlemiştim. altmış sekizin bir filmi.
Hı hı.
Yani o altmış üç mü?
altmış üç.
O, o daha da.
altmış dörtte gösterildi.
Çünkü yani o yine ödül aldı ama işte birçok filmimiz o kadar güzel filmler, başyapıtlar hiçbir şekilde büyük platformlara sunulmadı. Ona çok üzülmüştüm. Hani çok açılamadık dünyaya.
Şimdi şimdi başladık.
Şimdi evet.
Evet.
Şimdi başladık. Muş'tan ayrılanlar hep aynısını söylüyor. Çok mutsuzdum diyor. Ee, kim kardeşimiz bu? Evet, e, gelmeye başladı şeyleriniz. Kusura bakmayın. Benim alet bozulmuştu. Yaptırdık, geldi şimdi. Ee, biz yaşlandık, Ümit Besen yaşlanmadı. Ajda Pekkan ile ortak bir sırra sahipler mi acaba?
<laughs> Hadi o.
Yok. <laughs>
Hülya ablanın hoşuna gitti bak.
Tabii gitmez olur mu?
Söyle şu reçeteyi. Ver artık.
<laughs> Allah Allah.
Yani e, <laughs>
<laughs>
Sen de tavernaların e, süperstarısın. Ya hakikaten Ümit abi o kadar çok sıfatın var ki hangisi seni tam olarak karşılıyor? E, fantezi müziğin prensi mi? Piyanist şantör mü?
ya ben <laughs> şimdi ben şimdi o şeye her zaman karşı olduğumu zaman zaman belirtiyorum yani.
Son romantik mi? Dede mi?
Bir taverna müziği diye bir e, ibare kullanıyorlar. Öyle bir müziğin olmadığını defalarca arkadaşlara hep söylüyorum.
Ya var da burada yapılmıyor anladığım kadarıyla.
Yok, taverna müziği yok.
Yunanistan'da falan yapılıyor.
Yani öyle bir e, müzik türü yok.
Hı.
Ha, hani halk müziği var, pop müziği var, bilmem Türk sanat müziği var ama taverna müziğinden alakalı bir adam değilim ben.
Yapma ya.
Ha, çalıştığım platform dersen, Tarabya'da hiç taverna yazan bir yer gördünüz mü? yetmiş sekizden beri orada.
Yok ya, bildiğin restorandır. Hep restoran.
Sadece restoran yazar, köşem bistro, işte yıldızlar, zarifler falan filan.
Restoran yazar. Doğru.
Ee, ben kaseti de plağı da orada yapmadım. Girdim stüdyoda yaptım yani.
Hı.
E, taverna şar, orada söylenen şarkılarla genelde biraz oynanır, hareketlidir. Ben hep ağlattım yıllarca.
Yani, yani öyle bir
Tabii canım. Tabii.
Hakikaten.
taverna düşünebiliyor musun? Ağlayarak nikah masası dinliyor adam, oynuyor yani.
Ya Nejat, Nejat abiye gider böyle e, af buyurun kafayı bulur bir neşelenir.
Öyle bir şey yok.
Sonra gider ağlardık. <laughs> Bir daha bir de geceyi orada bitirdik. İşte dört telef.
Yani ben bir tek şey söylüyorum. Beni köşelendirmeyin. Halk istediği yere beni koyar. Sadece Ümit Besen değil.
Peki bu fanta, fantazi müzik hakkında ne düşünüyorsun?
Ne yaptığımı herkes biliyor.
Fantazi diye bir müzik var mı?
Ya müziğin fantazisi yani arabesk de herhalde Türk sanat müziğinin arasında bir tür oluşturulmuş.
Fantazi kalıyor.
Ona fantazi denmiş. Bunu da kim çıkardı onu da bilmiyorum.
İsmi koyanın fantazisi. Anladığım kadarıyla o da o da
Bilmiyorum.
Ama
kaldı yani.
Evet.
O da literatüre girdi.
kaldı öyle değil mi? Yapıştı yani.
Vay be, fantazi müzik sanatçısı.
Evet. İşte.
Girdi.
Mesela bir zamanlar benim e, ismim hep pop müziğinin şeyinde geçerdi.
Listelerde.
Listelerde.
Hı.
Pop müziği.
Hı.
Yani liste başı işte ıslak mendil pop müziği.
Hı hı.
Ee, sıralamalar öyleydi. Ne zaman seksen dokuzda falan e, çeşitlemeler, taverna müziği falan filan diye bir şeyler konulmaya başladı. O zamanlar çıktı. Ama dediğim gibi gerçekten taverna müziği diye bir tür yok.
Anladım ama insanların aklını siz karıştırmışsınız.
Çünkü orada herkes, e, her şarkı söyleniyor yani. Türk sanat müziği de okuyoruz. Evet, oraya, oraya taverna denmesinin anlamı hani sıcak bir ortam. İnsanlar dans ediyor, eğleniyor, yemeğini yiyor, bir yandan işte halay çekiyor, şu yapıyor falan. Ama o ortamı yansıtan hiçbir albümüm yok benim.
Abi hiç halay çektirmedin mi ya?
Öyle bir çektirdim ama albümümde öyle bir ortam yok.
Ümit abi halay çektirmedin mi?
Ben öyle bir şeyle meşhur olmadım demek istediğim.
O ortam yok. Peki bu şeyi, bu aman efendim aramıza, e, sen hiç aman efendim aramıza meselesine girmedin galiba değil mi?
<laughs> Hep ağlatan şarkılarla.
Ha girmedin yani, öyle kal.
Yok, yok, yok.
Başladı öyle. Aman da kimler gelmiş?
Yok ya, beni konuşturamazlardı ya, ben konuşmazdım. Sahneye çıktığımda rahmetli e, Necdet Karar İzmir'e gittim.
Hep böyle mahcup.
Orada program yapacağım. Ümit Besen'in konuşma sesini dinleteceğim size derdi. <laughs>
O kadar konuşmaz.
Programın başında Ümit'ciğim kalamarı tarif eder misin bize derdi. Adanalısın ama kalamarı tarif et. Hani konuşturmak isterdi beni. Rahmetli Atalay Gülen, Milliyetten emekli basın danışmanım vardı o zamanlar.
Hı hı.
Nur içinde yatsın. Ya Ümit derdi. Ne olur şarkını anons et bari, konuş bir şey söyle. <laughs> Baştan merhaba, iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz.
Abi bir mahcup.
Ben piyanonun başında şarkılara gömülüyorum. Şarkıda artık içinde geçiyorum şarkının, o şarkıyı yazarken neler yaşadıysam orada gözlerimden yaş damlıyor, piyanonun üstünde siliyorum tuşu. <laughs>
Bunların hepsini yapıyorum ama konuşmuyorum efendim. Ama yani aklımızı siz karıştırdınız.
Yani insanlar beni öyle kabul etmişti, öyle seviyorlardı.
Ü beşi hazırlayın. Arkadaşlar Ü beşi hazırlayın. Aklımızı siz karıştırdınız. Yani sizin müziğinize tam olarak e, hangi ismi koyacağımızı kestiremedik. Bakın neden. Şimdi izleteceğiz onu. <laughs> Buyurun.
Elem dolu kalbimden gitmiyor.
Gitara bak abi. Gitarla ilgili bir soru geliyor. Gitara bak. <laughs> Arkadaki gitara.
Bu film için özel.
Abi.
Ee, orada.
Ama Eric Clapton arkada ne çalıyor abi, gözünü seveyim. Sen eğlendi oluyorsun, baba kaptırmış gidiyor. Solo çekiyor.
<laughs> O her zaman vazgeçilmezdir filmlerde. <laughs> Her zaman görürsünüz o, o arkadaşımızı.
Arkada mutlaka bir Eric Clapton vardır.
Ama o film için özellikle o sahnede öyle bir şarkı, babam da çok severdi onu. Onu söyledim. Zaman zaman Türk sanat müziği sahnede söylüyorum.
Hmm.
Yani arabeskten örnekler, hepsini söylüyorum yani.
Çok da güzel söylüyorsun. Geliyoruz abi, geliyoruz, görüyoruz programlarınızı.
Bestelerimde hem batı havası var bazı tarzlarda.
Hmm. Doğal olarak.
Mesela bir okul yolunda kimse arabesk diyemez.
Evet, pek severdim ben onu.
<laughs> Bir dokunsalar ağlarıma kimse arabesk diyemez.
Diyemez. Diyeni de döveriz.
Yani <laughs> yani o tür e, bestelerim çok.
Yani o, o ayrı. Yani. Abi hiç müşteri dövdün mü?
Müşteri dövmek yani
Abi şimdi peçeteye baba yazmış bir şey. Yani senin de tarzını az çok biliyor. Ümit Besen'i tanıyorsunuz. Ondan sonra kalkmış böyle abidik gubidik bir şey şarkı yazmış. Michael Jackson'dan bilmem ne istiyor. Mesela o senelerde. Şöyle hafif bir bakış mı atardın? Bir tedirgin mi ederdin? Piyanonun tuşuna mı basardın?
yok ya, beni e, inanın hiç kimse yani başka bir şarkı istemedi, üzmedi beni. Hele de belirli bir yaştan sonra herkesin saygısı daha çok arttı.
Hem de nasıl ya?
Yani e, hep Ümit Besen fanatikleri geldi bana. Biz sizinle tanıştık, işte evlendik, işte sizinle kutluyoruz. Geçen gün yirmi sekizinci evlilik yıl dönümünü kutlayan dostlar vardı. Böyle ama e, dediğiniz gibi o tür bir şey. Mesela bir zamanlar e, şimdi Tarkan'dan bir şarkı okuyayım dedi. Ama nasıl? Bana uygun olanını seçtim. Abi kocaman bir peçeteye yazı. Sen bir ekolsün. Lütfen Ümit abi kendi parçalarını oku. Bak, müşteri kabul etmiyor.
Anladım.
Başka şarkıları pek kabul etmiyor. Ben benden eskilerin şarkılarını okuyorum özgürce.
Eyvallah.
Seviyorum. O şarkılarla büyüdüm. Ama e, benden sonra şarkı pek e, yapamadım.
Senden sonrakiler biraz...
Yani dinleyip de onlara repertuara aldığım e, çok azdır yani.
E haklısın. Şimdi bir tanesi...
Çünkü kendi e, repertuarımı devamlı sergilediğim için, istekler o doğrultuda olduğu için.
Bir tanesi peçetede geliyor, bir tanesi masa örtüsünde geliyor. Yani <laughs> abi sen kendine şey yap diye.